Buğra, ne yapıyorsun oğlum?
Efendim baba. Kediyi tedavi ediyorum, muayene ediyorum.
Kediyi tedavi mi ediyorsun, muayene mi ediyorsun?
Evet.
Sen veteriner misin?
Evet. Yok değilim ama öğrendim.
Aa bak anne kedi de geldi.
Gözleri iltihap olmuş baba ya.
Sen ne yapıyorsun şapşik? Bunun gözü mü iltihap olmuş bakayım. Bakayım. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Çok garip bir durum var.
Ne?
Biz nereye gitsek kediler ve anneleri bizi buluyor.
<laughs>
<laughs> Bu şunun tipine baksana nasıl bakıyor kameraya ya.
Çok tatlılar baba valla.
Oy ben seni yerim. Buğra biz de kamerayı açtık Berat'la birlikte. Doğaçlama bir video çekiyoruz değil mi Berat? Nereye gittin Berat? Berat nerede? Berat.
Berat gitti evin önüne.
Nereye gittin? Berat anne kedi görünce kaçtı. Aa bak bebek, diğer bebe de geldi.
Bak öbürleri de orada.
Sen şunu al al şunu al şunu al şunu al şunu al.
Çok şekersin sen.
Çok tatlı bu ya. Ne yaptın sen şimdi gözleri iltihap, onların gözleri iltihaplanmış.
Evet, onları siliyorum.
Onları siliyorsun. Mama verdin. Su verdin.
Mama da verdim, su da verdim.
Anne kedinin gözleri düzelmiş mi?
Onları sildim şimdi.
Gözlerini sildin mi?
Sildim gözlerini anneciğim, sildim.
Hı hı. Abi fıs fıs sıksak onun gözlerine.
Olur.
Bence.
Sıkalım bir.
Ama dikkat et tırmalamasın. Heh, tamam tamam gitsin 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 gitsin.
Dur tamam. Korkuyor biraz baba ya.
Korkuyor gitsin, bir şey olmaz. Onun gözü iyileşecek. Hop bebe de peşinden koşuyor bak nasıl oynuyor. Diğer bebe nerede?
Diğer bebe de orada.
Onun gözüne getir hemen fıs fıs sıkalım. Yakala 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 yakala.
Bakalım buraya.
Tamam tut ensesinden.
Dur bir dakika.
Bakayım onun gözü nasıl olmuş?
Onun gözü baba biraz fazla şey ya.
Bakayım. Oo bunun gözü çok kötü olmuş.
Bayağı iltihap olmuş.
Hemen fıs fıs sık ona.
Bir fıs fıs sıkalım sonra silelim ya. Bekle bekle.
Arkadaşlar biz bu fıs fısı tamam o da gitsin. O da gitsin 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 gitsin.
Ama iltihap akmıştı gözünden.
Bir şey olmaz o temizler kendisi.
Tamam.
Arkadaşlar bunların gözü iltihaplanmış. Veterinere gittik. Bu ilacı verdi. Gözlerine sıkmamızı söyledi.
Sıkmamızı söyledi.
Biz de sıktık biraz iyileşmiş ama dünden beri.
Sıkıyoruz işte, sabah sıkıyoruz.
Değil mi?
Dünden beri biraz iyileşmiş evet.
Bizim sana bir sürprizimiz var evde.
Ney?
Vallahi evde sana bir sürpriz hazırladık.
Ne yaptınız?
Berat'la birlikte. Bak anne geldi. Ne yaptık? Sen bizi takip et.
Şaka değil değil mi?
Şaka değil. Bu sefer şaka yok sana.
Tamam o zaman. Hadi.
Hadi bakalım. Berat hazır mısın? Buğra gel. Gözün kapalı gel. Bak açma sakın.
Geliyorum.
Gel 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 gel. Berat sık.
Allah!
Berat sık sık sık. Berat sık kaçmasın sık. Sık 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 sık. Sık Berat sık. Sık. Kaçtı vallahi. Berat tamam yeter yeter. Buğra gel gel tamam gel Buğra. Kapıyı kapat.
Gözlerimi de kapatayım mı?
Gözlerini de kapat.
Kapat abi. Sana bir sürprizimiz var.
Sürprizimizi beğendin mi?
Ne?
Seni ıslattık işte. Değil mi Berat?
O muydu sürprizimiz?
Evet oydu sürprizimiz.
Hayır o değil, kapat gözlerini.
Kapat gözlerini kapat. Berat götür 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 Buğra abi. Götür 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 götür. Otur hayır otur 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 açma. Otur.
Ah.
Gel biraz bu tarafa.
Baba yine mi şaka yapacaksınız ya?
Gel biraz bu tarafa. Buğra. 3, 2, 1 dediğimde gözünü açacaksın tamam mı?
Tamam.
Berat yaklaş abiye.
3.
3. Berat önümden çekil. 1. Aç gözünü. İyi ki doğdun Buğra. İyi ki doğdun Buğra. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Teşekkürler.
Mutlu yıllar sana. Alkış, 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 alkış.
Teşekkürler.
Hadi üfle bakayım mumlarını.
Berat koş. Koş abiyi sarıl hemen. Abiye sarıl hemen. Doğum günü kutla.
Canım kardeşim.
Oy yerim ben sizi, yerim ben sizi. Oo. Arkadaşlar Buğra abi bugün 14 yaşına girmiş oldu. 13 yaş bitti, 14 yaşına girdi. Şimdi ne yapacağız Berat?
Pastayı keseceğiz.
Pastayı keseceğiz. Ondan sonra ne yapacağız?
Su savaşı.
Su savaşı yapacağız ondan sonra.
Bu benim en sevdiğim pasta baba ya.
Gel ben de senin doğum gününü kutlayayım bir. Oh.
Sarılalım.
Oh. Oh.
Baş.
Berat hazır mısın?
Mumları sökelim önce.
Pasta yemek için hazır mısın?
Ben de hazırım.
Arkadaşlar bizim biraz işimiz var. Kendinize çok iyi bakın. Bu videomuza kocaman like atın Buğra abi için.
Bunu hayır ki.
Sizi çok seviyoruz.
Buğra 14 yaşında.
Buğra 14 yaşında. Berat arkadaşlar okey.
Okey, bye bye, öpücük arkadaşlar.